Herkese merhaba. Alfa Romeo Marfi Otomotiv'den Arda ben. Bugün sizlere serviste kaporta işlemi yaptırmanın ayrıcalıklarından ve avantajlarından bahsedeceğim. Alfa Romeo yetkili servisinde alanında uzman teknisyenler ve orijinal yedek parçalar kullanılarak aracınızın işlemleri yapılır. Bu parçalar aracın orijinal tasarımı ve güvenlik standartları ile tam uyumludur. Böylece onarım sonrası aracın güvenlik ve performans özelliklerini korur. Ayrıca orijinal yedek parça kullanımı aracının değerini düşürmeden kaliteyi garanti eder. Marfi Otomotiv Alfa Romeo yetkili servisimizde Alfa Romeo'nun belirlediği standartlara uygun ekipmanlarla donatılmıştır. Fırın boya sistemleri gibi gelişmiş sistemler Marfi Otomotiv yetkili servisimizde bulunmaktadır. Fırın boyası gibi gelişmiş teknolojiler aracınızın boya sağlığını korur ve aracınızın orijinal yapısını kaybetmemesini sağlar. Aracınızla ilgili her türlü soru ve talepleriniz için bizimle iletişime geçebilirsiniz.